Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Expolcan'ı götten zorluyoruz.
Bu çocuğu ne yapıyorsun sen?
Arkadaşlar bu arada bu videoyu çekerken aşırı derecede zorlandım. Çünkü çok zor Expol'la denk geldik. Ekibine bir şekilde sızdık. Fonder'dan araba istedim. Bunun ekibini darma duman ettim. Ama işte işin sonucunda beni yine pompalayanlar bunlar oldu ama. Desteğe gelin orospunun evlatları. Neyse daha fazla uzatmadan sizlerden bu videoya beş bin like bekliyorum. Ve trollememi istediğiniz yayıncıları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi yavaştan videoya...
Ne yapıyorsun?
Aa eşek sikiyor.
Şunu burada bırak. Elim ayağım titriyor. Heyecan yaptım. İçerisi çok fazla kalabalık gözüküyor şu anda. elli kişi var en az. Dur aradan hemen benim sıvışmam lazım. Çok fazla da karı var. Baksana adam karıyı almış kucaklayıp götürüyor. Bize niye denk gelmiyor amına? Bir anda içeri koşabilir miyim? Zıng. Gir içeri gir. Ananı sikeyim, fark etmediler beni. Normalde paralı. Üf, herkes burada manitalara ananı sikeyim. Expol'un ekip de orada. Errr, ortamı kes. Nerede bunların abileri? Dur dur dur. Bunların Expol abileri nerede? Ee, Expol nerede? Ee, Neredesin lan, nerede?
Oo viski. Ağır başlıyoruz demek.
Bir şey olursa seslenirsiniz, ben aşağı iniyorum.
Tamamdır, teşekkürler. Hayırlı olsun bu arada.
Üf üf üf, ananı sikim manitalarla. Üf üf. Nerede bunların abileri? Expol neredesin Expolcan? Seni bulamıyorum. Ne olur çık ortaya. Göster kendini bana. Neredesin? Burası çok kalabalık. Yamyamlar beni yiyecek. Aha yukarıda olabilir. Ananı sikim var burada. Burada bir slash'e koruma atalım abi Expol. Ananı sikeyim. Lan ban yedim amına. Oğlum beni tanımadılar. Tekrardan giriyorum sunucuya. Açtırdım banımı amına. Yapıştır oğlum, tekrardan gir sunucuya.
Ben nasıl alacağım?
Geldim aralarından beni fark etmediler. Ökkeş abi su istiyor musun?
Lan sen istiyor musun bir şey?
Yok.
Ben sen bunu alırsan sıkıntılı pozisyonlar ortaya çıkar.
yirmi beş.
yirmi beş.
<laughs> Ben de saçma sapan gülüyorum. <laughs> Oğlum bunların yanındayım, bana bir şey niye yapmıyorlar? Kimse beni öldürmedi.
Yok kanka, o zaman niye olmuyor?
Senin kankana sikimi sürteceğim. Haksız mıyım arkamdaki dostum?
Doğru söylüyorsundur abi.
Senin ismin neydi?
Mahsun Kor.
Mahsun Kor ya. <laughs> Şuradan bir tane pro al yak bak.
Abi ben kullanmıyorum.
İç iç bir şey olmaz. Bir kereden bir şey olmaz.
Bak bak amına kodum. Nasıl kızlara amına koyayım veriyor ilgiyi.
Kafası nasıl kardeşim?
Güzel abi.
Karşıma otur ya, böyle ayakta durma, geç.
Yok abi böyle güzel falan.
Falan.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Doldur İrfo sikişek felekten bir gece çalak.
Ay yok sen ya, ne adamsın.
Ne?
Yenge de var ya abi.
<laughs> İyi misin lan sen?
Ulan yenge var ya, hiç güleceğim yoktu. Kral adamsın.
Niye gülüyorsun ya?
Kanka herkes toplasan sikerim şimdi partisi partisi. Mia, Mia kal burada istiyorsan, takıl gel.
Abi oluyor?
Mahsun gel.
Abi yapma, el, elini kana bulan.
Bekle bekle beraber.
Ya Mahsun gel.
Abi yapma.
Oğlum çıkın. Topla çık buradan.
Hanımefendi merhabalar.
Merhaba.
İçecek var mıydı acaba burada?
Tabii. Vodka.
Of viski çok iyi olur ya, hoşuma.
Kanka toplanın bir şekilde, mekaniğe toplan hepiniz.
Eyvah eyvah, olay çıkacak şimdi. Bu arabayı da kitle, kimse binmesin, çok güzel. Aha bak Expol orada. Hem de karısıyla beraber. Expol birazdan var ya, bu konvoyda böyle sana zıng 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 dönecek. Ekibin arasında tek nonnoş benim. Hem de araba. A F K R P S yapacağım. Eyvah benim yanıma geliyorlar. Aha gidiyorlar.
Mahsun
Ananı sikeyim. Gidiyorlar. Açılın lan açılın, gidiyoruz hadi. <laughs> Birini öldürdüm bile. Devam edin amına koyayım. Expolcan geliyorum. Tek tek eleyeceğim hepinizi. Bu bir.
Şu arabayı düz.
Bana mı dedi o? Zınk amına koyayım biri.
Amına kodumun o.
Ekibi kesiyor mu kanka? Herkes birbirine giriyor. Zınk amına.
Söyleseniz adam akıllı sürsünler şunu.
Beyler adamların kaç kaç kişinin ne olduğunu hiçbir şey bilmiyoruz, tamam mı? Dikkatli olun kanka. Aptal aptal koşmayın önden. Aptal aptal telsiz basmayın. Dikkatli olun kanka. Birbirinize sakın sıkmayın. Kaç kişi olduğunu bilmiyoruz. Çok kalabalık da olabilir, az kişi de olabilir. E, buradalar değil mi ama?
Evet.
İnerken ölme, in.
Eyvah eyvah geldiler. Zenk amına koyayım, biri daha öldü. Yam yam gibi bunlar ne lan? Maymunlar Cehennemi üçüncü sezon. <laughs> Bu ne amına? Amına kodum trolleri, gelin buraya. Gel buraya gel. Senin amına koyacağım. Bak bak kaçıyor bak, gel buraya gel. Senin var ya amına koyacağız. Lan amına kodumunu troll. Gel buraya gel. Lan amına kodum. <laughs> Kanka bu troller de bir bitmediler amına koyayım. Çocuğun motor parçalandı. Zenk amına koyayım. Gel lan buraya. Sıkın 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 vur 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 parçala parçala parçala.
Kanka bu orospu çocuğu taşak mı geçiyor?
Bizde taşak geç.
Lan ne olur geliyorlar.
Senin o anan.
Zenk amına koyayım, bir daha. Expo'nun arabayı var ya mahvetti. Mahsun, Mahsun deyip duruyorlar. Ananı sikeyim. Raincore Pit. Lan orr.
Gir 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 gir, bas direkt, bas direkt, bas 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 bas. Bas oğlum içeri bas. Amına koduklarım he. Amına koduklarım. Yarrak kafalar. Vur oğlum, sik hepsini lan. Vur amına koyayım. Tamam çık yukarı, çık yukarı, sik yukarıyı dümdüz yap. Dümdüz yap, yukarıya çık.
Lan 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 lan! Desteğe gelin orospunun evlatları. <laughs> Desteğe çıkın lan amına kodumunun trolleri. Oğlum en son bu sunucuda böyle kalmıştık, unuttum. Bekle şurada hemen kıyafetimi değiştireyim. Bir expol troll çektim. Errrr, nasıl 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 mevzular vardı. Bütün ekibe böyle dallama girdik ama ne. Oğlum ben nasıl bir karakter yaptım? Ananı sikim, Aquaman'in çirkin haline benzedik. Errrr. Sadece. Benim üstümde bir şey var mı? Aha da kırık cam var. Tamam. Şimdi pompalamasyon zamanı. Telefonum yok ama kahpeleri bulacağız. Şuradan bir C G çıkaralım. C G'mizi alalım, sonrasında var ya bunları güm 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 güm. Errrr. Aha da C G geldi. Oğlum bu C G var ya, bu C G hastayım ben amına koyayım. Aşırı sağlam bir motor ya. Ama eskiden bunların üstüne yatıyordu. Şimdi onlar kalkmış. Şurada bir sıkıntı mı çıkarsam? Herkes gayet normal gözüküyor. Dur bakayım. Kuytu bir hazırla. Şurayı bozmamız lazım ya.
Görüyoruz arkadaşlar çakar açıp duruyor. Uyarım var abi.
Çakar iznim var. Anlatamıyor muyum? Çakar.
Ne oldu? Ananı s- yapıştırdım son anda koyayım. Ortalık karışsın diye bir şey yaptım. Ananı sikim, herkes bir an bağırdı. Ne olur bıçak çekti amına koyayım diye. Oğlum ne olur kimse olmasın hadi. Eğer birileri varsa var ya beni yumruk manyağı edecekler. Aha. Has siktir, hastanede doğduk, ölmüşüz. Oğlum orada ölmüşüm de ben son anda kuyut atmadım mı? Benim canlı şekilde doğmam lazım. Gunshop'a gidip tekrardan emanet almam lazım. Gördükleri yerde beni paramparça edecekler. Oğlum o cam işi çok fazla vurmuyor. Benim ananı sikim, silahım da buradaymış. Er. Olay şimdi patlayacak. O zaman ne yapıyoruz? Hemen hızlı bir şekilde bu üstümü de değiştiriyorum. Tanımasınlar. Konuşmaya gittiğim çocuklar. Kral bak biz Lazız demiştir.
Ayna tuttum yüzüme, Ali göründü gözüme.
Nazar eyledim özüme.
Ne alaka amına? Bir ses var lan burada bir yerde. Üf o ne lan? Görünmez amına, içinde elli beş kişi var. Hop hop hop. Hop. Reisim az önce burada biri silah sıktı da gördün mü acaba ya?
Bana o şey gelirdi zaten.
Efendim?
Hakimim, bana gelirdi. Sıkmadı kimse silah.
Allah Allah. Ne değişik şeyler var ya. Neyse görüşürüz e, savcım.
Görüşmek üzere.
Hadi siktirin gidin. Ne oluyor ya? Amına kodum he? Savcısınız ya bana mı geleceksiniz? Ananı sikeyim, biri daha var. Ananı sikeyim, öleceğim. Polis geliyor. Kaç! Adam burada. Çakalı vuracağım, çakalı. Son on mermim kaldı. Ne yapacak?
O ne oluyor lan?
<laughs> Ne oluyor? Ne oldu amına koyayım? Kaç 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 kaç. Öleceğim. Öldüm. Vallahi geliyorlar galiba. Aha. Ananı sik. Kuyut. <laughs> Siz nerede lan mahalleyi kolluyorsunuz? Lan mı? He lan ne olacak ki? Bizden sükürük gevşek senli. <laughs> Ya gir şu oyuna ya, ne anlatıyorsun raconsal? Ananı sikeyim, araba sesleri var. Halen daha beni mi arıyorlar? Mermim var mı? Ananı sikeyim, mermi de fullenmiş kuyut atıp girince.
Dur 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 dur.
Kimsin?
Gel atla atla gel.
Kimsin lan?
Gel lan bak polisler var bak.
Sen kimsin amına kodu? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. <laughs> Yine kuyuta ban yazdım. Oğlum gidin lan, gidin uzaklaşın. Sevme onu, gözyaşıyla biter sonu, cehenneme gitsin yolu. Neydi mi? Yarran oğlu daha buralarda geziyor. Bak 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 bak. Oğlum ben, aha bak bu yeni geldi. Amına kodum. Bak beni bir daha polis yakalattıracak ha piç. Gel buraya gel. Seni bir daha vurmayan da amına koyayım gel. Gel amına kodum gel. Hepinizi öldüreceğim lan bu saatten sonra. Bizden sükürük lan gevşek senle. Polisler yine geliyor. Bu malın yüzünden.